Şimdi bunu alacağız kesin. İsteyenlere alacağız değil mi bu Beşiktaş örtüsünü?
Evet. Silahlara bakın.
Şöyle isteyenlere bunlardan al. Şimdi hediyelerimiz falan hep hazır buradalar.
Alacağım. Nerfler bakın burada çeşit çeşit sil.
Böyle köpek tasması olarak bunlardan böyle kemere benziyor ama köpek tasması.
Evet. Yok alacağız herkese.
Şunlardan küçüklerden böyle.
Evet. Hatta size şöyle şey de göstereyim. Tekvando kıyafeti de alacağım.
Hatta şundan da alabiliriz. Bu Umut Ömer'in ama bundan da alabiliriz bu tişörtten.
Tekvando kıyafetim de var. Tekvando kuşaklardan falan.
Evet. Evet alabiliriz.
Şey galiba öyle.
Nerede? Senin şu nerede şeyin Beşiktaş tişörtün ondan.
Ne? Hı. Onu ben biliyorum.
İsteyenlere gömlek de alabiliriz Beşiktaş'la.
Onu ben göstereceğim mi?
Galatasaraylı olanlara da Galatasaraylı alacağız. Hiç hep Beşiktaşlı almayacağız değil mi?
Evet.
Fenerbahçeli olanlara Fenerbahçeli.
Fenerbahçe, Ankara Spor olanlara helal. Ankara Spor olanlara neler alacağız?
Helal olsun.
Her şeyi alacağız.
Yani kızlara, Ankara Sporlu olan kızlara 2 tane kolye, Ankara Spor'un tişörtü ve bir tane de bu Ankara Sporlu bundan değil mi?
Her şey. Bir dakika ben sana arkadaşlar bir şey. Arkadaşlar kıskanmayın da şimdi size villa da alabiliriz. Yani biz oturduğumuz gibi villa da alacağız.
Yani Ankara Sporlu olanlara villa da alırız.
Bizimki gibi villa da alabiliriz.
Ama yani şimdi değil, buluşmada Ankara Spor.
Aynen. Sizin gibi bir böyle evet.
Ama annenize sorarız. Bize yalan söylemeyin öyle.
Villa alırız ama abone olasın villa. Bizimkiler gibi şöyle büyük.
Şöyle bunun çalışma masası bile alabiliriz neredeyse.
Şat. Aynen villayı bizimki gibi alacağız.
Şöyle.
Bizim de
Şu ev deseninden annelerinize hediye alabiliriz.
evet benim oturduğum yer şu anda villa. Villadan bir şey.
Evet arkadaşlar.
Evet villa.
Hiç şöyle bunlara bakmayın. Çünkü bunları biz getirdik evimizden. Anam.
Evet şu anda bu villa biz kaç lira verdik?
Hatta şu kutuya baksanıza.
O
Zengin kutusu.
20 trilyon verdik. Onun içinde paralar var işte.
Şuna bak. Bir altta da bir villamız var.
Evet arkadaşlar buna 20 trilyon verdik.
Altta biz yaşıyoruz.
Havuzu var. Sonra havuz sonra merdivenleri var. Bak.
Havuzu biz yapacaktık ama inşaatçı çağırdık.
Evet inşaatçı çağırdık tabii. Aşırı derecede güzel. Size şu videoları da çek.
Şunlardan da alabiliriz arkadaşlar. Değil mi?
Evet.
Şöyle şeylerden.
Evet arkadaşlar gelin size şöyle saray. Hatta size şöyle bir şey de alacağım. Villayı 10 numara 5 yıldız alacağım. Benimki gibi. Benim villamız lüks. Tabii 20 trilyon aldık.
Yani çok para.
Yani herkes abone olursa 10 bin liramız
10 trilyona 5.
Annem de
Arkadaşlar işte öyle 10 trilyona 5 tane kişiye villa alacağız.
Villa alacağız.
Bizi hem Instagram'dan hem TikTok'tan hem YouTube'dan bir de şey vardı, Facebook'tan takip edene her 5 kişiye 10 trilyona villa alacağız.
Villa. O 20 trilyon olsun herkese.
Tamam o zaman 10 kişiye.
Orijinal alacağız. Orijinal. Benimki son model olduğu için 20 trilyon.
Evet arkadaşlar.
Yani arkadaşlar havuz videomuz da var.
Arkadaşlar part 2'ye gelebilir misiniz? Part 3'e.
Arkadaşlar şimdi havuz videomuz da var. Havuz videomuz
Arkadaşlar part 3'e gelin lütfen, elim yoruldu kamerayı tutmaktan.
var, hemen tutuyorum.
Görüşürüz.